Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sunumda sizlere kalp yetmezliğinin fizyopatolojisinden genel hatlarıyla bahsedeceğim. Kalp yetmezliği dediğimiz zaman söz konusu olan kardiyak output'ta bir düşüklük. Kardiyak output'ta düşüklük olduğu zaman doku perfüzyonu azalacak. Kardiyak output'un düşmesiyle ve düşmesiyle beraber kan basıncında da bir düşüş meydana gelecek ve bunun sonucunda karotid body ve karotid büyük damarlarda yer alan baroreseptörler harekete geçecek. Burada biliyorsunuz kan basıncı düzenlenmesinde önemli rolleri var. Bu karotid baroreseptörler harekete geçtiği andan itibaren santral sinir sisteminde vazomotor merkezi uyaracak. Vazomotor merkez uyarısıyla beraber o zaman bu düşen kan basıncını ve kardiyak output'u düzeltmek için ne yapacak? Sempatik sinir sistemi harekete geçecek. İşte kalp yetmezliğinde ilk cevap bu sempatik sinir sisteminin aktivasyonudur. Bu aktivasyonla beraber aslında kalp yetmezliğine karşı ilk tepki verilmiş olacak. Bu tepkilerin bütününe nörohumoral aktivasyon adını veriyoruz. İşte fizyopatolojideki ilk hareketimizin ve devamında gelecek hareketlerin toplamı normalde nörohumoral aktivasyondur. Sempatik sinir sisteminin aktivasyonuyla beraber sinoatrial nod üzerinden ilk önce taşikardi oluşacaktır. Arkasından da stroke volüm artışı özellikle myokard kontraktilite artışına bağlı olarak gerçekleşecektir. Biliyorsunuz stroke volümün 3 tane belirteci vardı. Bunlardan bir tanesi preload, ikincisi afterload, üçüncüsü de myokard kontraktilite artışı. İşte sempatik sinir sistemi aktivasyonu, yani nörohumoral aktivasyonun ilk tepkisi sinoatrial nod üzerinden taşikardi ve myokardın kontraktilitesinin artırılması olacaktır. Sempatik sinir sistemi aktivasyonu sadece taşikardi ve myokard kontraktilitesi değil, ikinci bir yoldan da gidecektir. O da nedir? Adrenal medulla. Biliyorsunuz adrenal medulladan sentezlenen epinefrin ve norepinefrin vardı. İşte bunların düzeyleri artırılarak da aynı zamanda sempatik sinir sisteminin aktivasyonu bir kez daha pekiştirilmiş olacaktır. İkinci konu ise venlerde yer alan düz kasların aktivasyonu. Düz kaslarda konstriksiyon meydana gelecek. Vazokonstriksiyonla ne olacak?
Periferdeki venlerdeki kan kalbe yönlendirilecek. Kalbe ne olacak? Venöz dönüş artırılacak. Tabii venöz dönüş artırılması ne demekti? Preload demekti. Preload'un artışı stroke volümü, arkasından da kardiyak output'u arttıracaktır. Bu da biliyorsunuz Frank Starling kanunu için en önemli noktalardan bir tanesidir. Sadece venöz dönüş değil, aslında bunu end-diastolik volüm olarak da itiraf etmek gayet olur. Bundan bahsettiğimiz filling pressure, yani kalbin doluş basınçlarıdır. İşte doluş basınçlarını vazokonstrüksiyonlarla venden kalbe venöz dönüşü artırarak gerçekleştiriyoruz. Peki venlerde böyle bir vazokonstrüksiyon söz konusu oluyor. Peki arterlerde, arteriollerde de bir vazokonstrüksiyon sempatik sinir sistemi aktivasyonu ile mi oluyor mu? Tabii ki oluyor. Arteriolar vazokonstrüksiyon özellikle düz kasların kontraksiyonuyla olmaktadır. Bunun sonucunda ne yapıyoruz? Redistribüsyon söz konusu oluyor. Redistribüsyondan kastımız nedir? Kan daha çok vital organlara gönderiliyor. Bu sempatik sinir sisteminin alarm durumunda uyguladığı sistemlerden bir tanesi. Daha çok vital organlara gönderilirken kastımız ne? Kalp ve beyin. Yani periferde çok fazla bir ihtiyacımız yok. Aslında lazım olan kanımızı mümkün olduğu kadar kalp ve beyine yönlendirmemiz gerekiyor. Demek ki nörohumoral aktivasyonda birinci hareketimiz neydi? Sempatik sinir sisteminin aktivasyonu. Taşikardi, preload artışı, kontraktilite artışı. Bütün bunların hepsi bunun içerisinde yer alıyor. Nörohumoral aktivasyon içerisinde ikinci olarak harekete geçecek sistem renin, anjiyotensin, aldosteron sistemidir. Kalp yetmezliğinde verilen ikinci yanıt özellikle perfüzyonun azalmasıyla beraber tabii ki böbreklerde de renal perfüzyon düşecektir. Renal perfüzyon düşmesiyle beraber ki bunun içerisinde arteriolar vazokonstrüksiyon da vardır. Kardiyak output'un düşmesiyle beraber o zaman ne olacak? İlk olarak renin salgılanacak. Renin salgılanmasıyla beraber ne olacak? Tuz ve su tutulumu için ilk basamak hareketi gerçekleştirilecektir. Su ve tuz tutulumu basılımı ile beraber biliyorsunuz renin anjiyotensin aldosteron sisteminde anjiyotensin 1 ve anjiyotensin 2 oluşacaktır. Bu anjiyotensin 1 biliyorsunuz en güçlü vazokonstrüktör madde.
Tabii ne olacak bütün bunların sonucunda? Renin, anjiyotensin 1, anjiyotensin 2 ve en sonunda da aldosteron oluşacaktır. Aldosteron da tuz ve su tutulumunda son noktayı koyacaktır. Tabii su ve tuz tutulumunda hedef nedir? Volümün arttırılması. Volümün arttırılması venöz dönüşün artmasına sebep olacaktır. Ve bunun sonucunda preload artacaktır. Preload artışıyla beraber kardiyak output'ta da bir artış meydana gelecektir. Kalp yetmezliğine karşı geliştirilen üçüncü yanıtımız ise antidiüretik hormon ve diğer adıyla vazopressindir. Biliyorsunuz vazopressin kendisi hipotalamustan salgılanır. Arkasından da posterior hipofize gelir prehormon olarak ve oradan sentezlenmektedir. Salınmaktadır daha doğrusu. Antidiüretik hormon adı üzerinde ne yapacak? Diürezi azaltacak. Diürezin azaltılmasıyla ne olacak? Volüm arttırılmaya çalışacak. Volümün arttırılması preload artışına sebep olacak. O da stroke volümü artışı, arkasına da kardiyak output artışı meydana gelecektir. Özellikle antidiüretik hormon yüksek dozlarda hem arteriyel hem de venöz, şunu sileyim, hem de venöz vazokonstrüksiyon yapacaktır. Bu vazokonstrüksiyonla beraber gene aynı şekilde preload kalbe dönüş artırılmaya çalışacaktır. Ve bu da daha önce söylediğimiz gibi stroke volümü artışı, oradan da kardiyak artışı olarak sisteme yansıyacaktır. Kalp yetmezliğine yanıt olarak dördüncü yanıt nörohumoral aktivasyonda, nörohumoral aktivasyondaki dördüncü yanıtımız ise endotelin salınımı olacaktır. Endotelin salınmasıyla genellikle generalize bir vazokonstrüksiyon olacaktır. Hem arteriyolar hem de venöz vazokonstrüksiyon söz konusudur. Ve bunun sonucunda hem sempatik sinir sistemi aktivasyonuna hem arkasından renin, anjiyotensin, aldosteron sisteminin aktivasyonuna sebep olacaktır. Ve endotelin kendisi sonuçta sol ventrikül ve sağ ventrikülde hipertrofi oluşturacaktır.
Kalp yetmezliğine karşı oluşturulan 5. yanıtımız ise atrial natriüretik peptit ve ventriküler natriüretik peptittir. Bu ventriküler olarak bilinmez çünkü ilk önce beyinde saptandığı için bunun adı beyin natriüretik peptit, yani brain natriüretik peptit olarak ortaya çıkar. Şimdi hem atrial natriüretik peptit hem de brain natriüretik peptit ne yapar? Bir kere her şeyden evvel bu dengeleyici bir mekanizmanın ilk halkasıdır. Çünkü hatırlarsanız gelin bakalım. Birinci sempatik sistem aktivasyonu vardı. Sempatik sistem aktivasyonu. İkinci olarak ne vardı? Renin, anjiyotensin, aldosteron sistemi aktivasyonu. Üçüncü olarak antidiüretik hormon vazopressin aktivasyonu ve son olarak endotelinden bahsetmiştik. İşte atrial natriüretik ve brain natriüretik peptin önemli hikayesi şuradan kaynaklanıyor. Diyelim ki çok güçlü bir vazokonstrüksiyon oldu. O zaman ne olacak? Buna karşı vazodilatasyon geliştirecek. Eğer çok fazla volüm artışı olduysa o zaman olacak natriüretik peptitler sodyumu atarak volümü azaltmaya çalışacak. Bunun sebebi şurada. Biraz sonra göreceğiz. İlk başlarda normalde kalp yetmezliğini dengeleyici olan bu mekanizmalar kontrolden çıkarsa kalp yetmezliğini kötüleştirebilirler. İşte atrial natriüretik peptit ile brain natriüretik peptit burada devreye girerek bu fazla etkiyi ortadan kaldırmaya çalışır. Şimdi hem atrial natriüretik peptit hem de brain natriüretik peptit ile beraber aslında bir noktaya daha çok dikkatinizi çekmek istiyoruz. Normalde kalp yetmezliği oluştu ve buna karşı nörohumoral aktivasyon gerçekleşti. Şimdi eğer bu nörohumoral aktivasyon kronik ve fazla düzeyde olursa o zaman ne olacak? İşler tersine dönecek. Başta pozitif olarak başlayan bir yanıt daha sonra negatif etkileri olabilecek şekilde dönüşecek demektir. İşte atrial natriüretik peptit ile brain natriüretik peptit mümkün olduğu kadar bu negatife dönüşü engellemeye çalışırsa da uzun süreli kronik ve fazla düzeyde olan bu nörohumoral aktivasyon sonuçta yavaş yavaş bir takım sıkıntılara yol açacaktır. Mesela neye yol açacaktır? Bunlardan birincisi bir volüm artışından bahsetmiştik. Volüm artışıyla beraber ne olmuştu? Preload artmaya başlamıştı. Tabii preload'un daha yüksek düzeyde artışı ne olacak? Frank Starling kanununa göre Belli bir düzeyden sonra kardiyak output bu doluşa yanıt vermeyecektir. Veya vazokonstrüksiyon çok yüksek düzeyde olursa ne olacak? Bunun sonucunda da afterload artışı meydana gelecek. Afterload artışıyla beraber ne olacak? Aynı zamanda total periferik rezistansı artacak ve bunun sonucunda da kardiyak output düşmeye başlayacaktır. Demek ki sistem başlangıçta iyi niyetli olsa dahi kronik ve uzun süreli ve fazla miktarda bir aktivasyon veya bir yanıt olduğu zaman sonuçta bu kalp yetmezliğinin daha da kötüleşmesine neden olabilmektedir. Her ne kadar atrial natriüretik peptit de brain natriüretik peptit bu konuda çalışsa da başarılı olamayacakları noktaya da ulaşabilmektedir. Şimdi kalp yetmezliğine karşı oluşan bu nörohumoral aktivasyon. Bu aktivasyonun fazla olmasıyla beraber söylemiştik ve kronik düzeyde olmasıyla beraber bunun olumsuz etkileri, negatif etkileri hemen kendini miyokard üzerinde ortaya çıkartacaktır. Overstress dediğimiz, yani fazla uyarılmış, daha doğrusu öyle diyelim, fazla uyarılmış miyokardiyumda yavaş yavaş yüksek adrenerjik uyarı sonrasında yavaş yavaş bir sol ventrikül hipertrofisi meydana gelecektir. Yalnız bu oluşacak fizyolojik bir sol ventrikül hipertrofisi değildir. Patolojik bir sol ventrikül hipertrofisidir. Çünkü neden? Birincisi bu yüksek doz adrenerjik yanıtla beraber sol ventrikülde, miyokardda bir apoptozis meydana gelir. Özellikle hemen arkasında miyokardın uzun süreli uyarısıyla beraber fibrozis oluşur. Ekstraselüler matrix artmaya başlar ve bunun ikisi beraber el ele gider. Fibrozis ve ekstraselüler matrix artışı ve bunun sonucunda bir başka olay daha var. Özellikle miyokardın aşırı uyarılması anormal gen ekspresyonuna ve anormal gen ekspresyonu ile beraber anormal protein sentezine neden olur.
İşte özellikle kalp yetmezliğinin olumsuz yönlerinin ortaya çıkması bu anormal protein sentezinden kaynaklanır. Bu anormal protein dediğimizden kastettiğimiz şey nedir? Özellikle fötal hayat ya da yeni doğanda bulunan ama erişkin hayatta bulunmayan anormal proteinler ortaya çıkar. Bu anormal proteinler sonucunda büyük elonge miyositler sol ventrikül hipertrofisine katkıda bulunurlar. Bir de bu abnormal protein sentezinin önemli bir uygulama alanı var, daha doğrusu etki alanı. O da biliyorsunuz bu protein sentezinin miyokardın kasılması üzerindeki olan etkileri. Sentezlenen anormal proteinler özellikle kalsiyum üzerinde etkisi vardır. Biliyorsunuz normalde relaksasyon ve konstriksiyonda, miyokardın kasılmasında, kontraksiyon değil buna yanlış oldu. Kontraksiyonunda kalsiyumun büyük önemi var. Kalsiyum ilk önce salınıyor, sonra reuptake ile tekrar alınıyor ve tekrar kullanılıyor. İşte bu anormal proteinler bu kalsiyumun salınması ve reuptake üzerinde etkili. Özellikle kalsiyum ATPaz ile etkili. Eğer bu oluşturan abnormal proteinler, özellikle kalsiyum bağlayıcı proteinler, normalde gerçekleşen kalsiyumun salınımı ve reuptake üzerinde bazı bozukluklara neden olur. Ve bunun sonucunda ne olacak? Miyokard fonksiyonları gerileyecek. İşte bu abnormal proteinin oluşturduğu son etki de bu miyokard fonksiyonlarının bozulmasıyla beraber artık kronik kalp yetmezliği dediğimiz tablonun ortaya çıkması kaçınılmaz olur. Miyokard disfonksiyonu ile beraber kronik kalp yetmezliği döneminde ventrikül kavitesi genişler. Bu genişleme olması ile beraber bizim aklımıza nasıl Frank Starling kanunu geliyorsa bir başka önemli kanun da aklımıza gelir. Bunun ismi de Laplace kanunudur. Efendim Laplace kanunu şöyle der. Pressure eşittir tension bölü radius. Şimdi burada söz konusu olan hadise şu. Eğer ventrikül kavitesi genişliyorsa çapımız artar.
Eğer myokard fonksiyonu bozukluğu varsa duvardaki oluşturulacak gerilim de azalır. Bunun sonucunda basınç formülümüze baktığımız zaman tension azalıyor. Buna karşın radius çap artıyor. Sonuçta da ne olacak? Pressure azalacak. Yani nedir? Ventrikülün ürettiği basınç azalacak. İşte ventrikül kavitesinin genişlemesindeki temel sonuç bu olacak. Ventrikül kavitesi genişleyecek, miyokardın oluşturacağı gerilim de azalacak ve bunun sonucunda bu oranda sonuç olarak üretilen basınç düşecektir. Şimdi nörohumoral aktivasyon kalp yetmezliğine karşı olan gelişen yanıt. Bunu söylemiştik. Şimdi bu yanıt giderek artarsa daha fazla patolojik sol ventrikül hipertrofisi ve remodeling, yani ventrikülün yeniden konfigürasyonu değiştirmesi daha fazla kardiyak output düşüşüne neden olacak ve bunun sonucunda kalp yetmezliği kronikleşecek. Ve sonuçta giderek ventriküller üzerinde bir yük artışı olacak. Bu yük artışı da kardiyak output'un daha çok düşmesine neden olacaktır. Etkili bir şekilde myokard disfonksiyonu ortaya çıkacaktır. Şimdi bu noktada, yani işlerin giderek çetrefilleştiği noktada meşhur arkadaşımız Frank Starling'in eğrisine bir dönüp bakalım neler olacak. Şimdi meşhur Frank Starling amcamın curve'üne bir bakacak olursak bu tarafta kardiyak output var, bu tarafta end-diastolik volüm var. Ve bunun sonucunda bir maksimum noktada normal fizyolojik olarak çalışan bir durum söz konusu. Bu durum normalde ne kadar ekmek o kadar köfte, ne kadar doluş o kadar kardiyak output demek. Şimdi efendim bu noktada eğer diyelim ki şu A noktası, bu A noktasında bir miyokard enfarktüs geçirdiğimiz zaman ne olacak? Kardiyak output'ta bir düşüş meydana gelecek. Kardiyak output'taki bu düşüşe, ki şunu silsem daha iyi olacak. Kardiyak output'taki bu ilk düşüşe, yani A noktasında ne olacak? Sempatik aktivasyonla cevap vereceğiz. Nörohumoral aktivasyonu ortaya çıkacak. Arkasından da renin, anjiyotensin, aldosteron sistemi, antidiüretik hormon, vazopressin, ikisi aynı şey. Bir de aynı zamanda endotelin. Ve bunun sonucunda ne olacak? Biz bir düzeltme hareketi yapacağız. Bu düzeltme hareketiyle kardiyak output'umuzu tekrar arttıracak. Yani B noktasına geleceğiz. İşte bu B noktası veya A ile B arasındaki noktaya kompanse olmayan kalp yetmezliği. Yani ilk kalp yetmezliği. İlk kalp yetmezliği noktası, yani orijinal olarak meydana gelen bir kalp yetmezliği noktası olarak kabul ediyoruz. Eğer bu renin, anjiyotensin, aldosteron sistemi tekrar düzelttiği andan itibaren B ne hale getiriyor? B'de ise kompanse kalp yetmezliğinden bahsediyoruz. Ama eğer bu etki kronik fazla olursa ne olacaktı? Myokard fonksiyon bozuklukları meydana gelecek. Artık kronik kalp yetmezliği oluşacaktı. İşte B noktasından tekrar C noktasına düşüşümüz, C noktasında da bize dekompanse kalp yetmezliği olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi normalde kalp yetmezliğine karşı gelişen fizyolojik yanıt. Fizyolojik yanıt neydi? Nörohumoral aktivasyon. Şimdi bu nörohumoral aktivasyonun fazla olmasıyla ne oluyordu? Kronik kalp yetmezliği dönemine geçiş yapıyorduk. İşte bu dönemi korumak ve kronik kalp yetmezliği önlemek amacıyla, yani tamamıyla dekompanse kalp yetmezliğine gidişi önlemek amacıyla yapılması gereken bir takım şeyler var. Bu da normalde kalp yetmezliğinin farmakolojik tedavisinin temellerini oluşturmaktadır. Bir kere her şeyden bu fazla yanıt sonucunda artan bir preload var. Fazla bir artış söz konusu. Bu fazla artışı bir miktar önlemek gerekiyor. Bunun sonucunda biraz venöz dönüşü azaltmamız lazım. Venöz dönüşü azaltabilmek için kronik olarak meydana gelen bir artışı önlememiz lazım. Bu da nedir? Volüm artışı. İşte volüm artışını önleyebilmemiz için ilk seçeceğimiz ilaçlar diüretikler olacaktır. Yani fazla volüm artışı iyi değil. Bir de aynı zamanda ACE inhibitörlerini de kullanabiliriz. Bunun hepsi beraber hem volümü azaltacak hem de Sol ventriküldeki bu patolojik remodeling prosesinde ACE inhibitörleri azaltacaktır. Bir başka ilacımız beta blokörler. Peki beta blokörler ne yapacak? Beta blokörler her şeyden evvel ne yapacak? Hızı bir parça düşürecek. Böylelikle iş yükü azaltılmış olacak. Ve mümkün olduğu kadar endiastolik volümün düşürülmesiyle beraber sol ventrikülün genişlemesi de önlenecek. Tabii sadece bu diüretikler ve ACE inhibitörleri ve sadece beta blokörler değil, örneğin başka önemli bir ilacımız daha var. O da nedir? Pozitif inotroplar. Pozitif inotropların içerisinde digoksin var, dopamin var, dobutamin var. Tabii bunların hepsi diüretik, ACE inhibitörü ve beta blokörlere ek olarak kullanılacak olan ilaçlar. Bunlar da myokard kontraktilitesini artıracak. Aslında bu son slaytımızla beraber biz kalp yetmezliğinin temel farmakolojik prensiplerini de özetlemiş olduk. Daha sonra kalp yetmezliğinin farmakolojik tedavisinde, yani medikal tedavisinde bu konuyu tekrar değerlendireceğiz. Efendim, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Paylaşırsanız da sevinirim.